Herkese selamlar. Sizlerle 50 soruluk 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanunun sorularını çözeceğiz. Bu soruları çözdükten sonra bu kanundan soru kaçırmanız imkansız. Bu zamanda baba oğluna yapmaz bu iyiliği. Arkadaşlar söylüyorlar, soruyorlar. Ya sen niye video çekiyorsun, zaman kaybediyorsun diye soruyorlar. Ya arkadaşım, biri Allah razı olsun dese en büyük bana fayda. Bunu para verip söyletemezsin adama. Onun için biz de elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. Dua almaya çalışıyoruz ve sınavlara en güzel şekilde hazırlamaya gayret ediyoruz. Çok soruyu lafı bırakalım ve sorulara geçelim. Birinci soru. 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun kapsamında memur ve kamu görevlileri hakkında yapılan ön incelemeye ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Tam bir sınav sorusu. Adana ön inceleme izin verme yetkili merci tarafından bizzat yapılabileceği gibi görevlendireceği bir veya birden fazla denetim elemanı eliyle de yaptırılabilir. Evet, bunu söylemiştik konu anlatımlı videomuzda. Yargı mensupları ile yargı kuruluşlarında çalışanlar ve askerler başka mercilerin ön incelemelerine görevlendirilemez. Evet, görevlendirilemez. Ön inceleme ile görevlendirilen kişiler birden fazla ise içlerinden biri başkan olarak belirlenir. Evet, bunu söylemiştik. Ön inceleme birden çok kişi tarafından yapılmışsa rapora konu kararın oy birliğiyle verilmesi gerekir. Oy birliği mi? Şunu soru işareti koyalım. Bu sıkıntılı. Ön inceleme üzerine verilen kararda gerekçe gösterilmesi zorunludur. Evet, zorunludur. Oy birliğiyle böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Cevap Denizli. İkinci soru 4483 sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanuna göre soruşturma izni verilmesine ve verilmemesine ilişkin kararlara karşı yapılan itirazlar en geç ne kadar süre içinde karara bağlanır? En geç kaç gündü arkadaşlar? Evet, konu anlatımlı video izleyenler. 3 ay dediğiniz duyar gibiyim. Evet, 3 ay içerisinde karara bağlanması zorundadır arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplin soruşturması sonucunda verilecek cezaya ve cezaların özlük dosyasından silinmesine ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Disiplin cezası verilmesine sebep olmuş bir fiil veya halin cezaların özlük dosyasından silinmesine ilişkin süre içinde tekerrürüne bir derece ağır ceza uygulanır. Evet, doğrudur.
657. Ha, bu ne ya? 657'ye geçti. Neyse. Geçmiş hizmetleri sırasındaki çalışma olumlu ya da olan ödül belgesi alan cezalarda bir derece hafif olan uygulanan, evet. Aynı derecede cezayı gerektiren fakat ayrı fiil veya haller nedeniyle verilen disiplin cezalarının 3. uygulamasında bir derece ağır ceza verilir. Doğrudur efendim. Kanundaki şartların oluşması halinde bir üst cezanın verilmesi zorunludur. Memurlar kendilerine verilen disiplin cezalarının uygulanmasından 4 sene sonra, 4 sene değil, atama yetkili amire başvurarak cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilir. Kaç süreydi arkadaşlar? 5 yılda. Cevap Edirne. Arkadaşlar 4. soruya geldik. Bu soruları 4483 sayılı kanun diye ben açmıştım ama karışık olarak geldi. 657 de var bunun içinde. Neyse başladık madem, devam edelim. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda öngörülen yukarıdaki düzenleme devlet memurlarının hangi ödev ve sorumluluğuna ilişkindir? Devlet memurları siyasi parti üyesi olamazlar. Herhangi bir siyasi parti veya zümrenin yararına veya zararına hedef tutan bir davranışta bulunamazlar. Doğru. Görevlerini yerine getirirken dil, ırk, cinsiyet. Arkadaşlar bu direkt bana tarafsızlığı hatırlattı, biliyor musunuz? Sadakat değil, isnat ve değil, emirler değil, şikayet değil, tarafsızlık. Okuyalım, devam edelim. Bulunamaz ve evlerine katılamazlar. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soru. Temel eğitim, hazırlayıcı eğitim ve staj devrelerinin birinde başarısız olan aday memurların ne kadar süreyle devlet memurluğuna alınmaları mümkün değildir? Temel, hazırlayıcı eğitim ve staj. Temelde başarılı olmamış. Hazırlayıcı da başarılı değil, staj da başarılı değil. Birer yıldan kaç yıl? 3 yıl arkadaşlar. Cevap Edirne 3 yıl. Türkiye aşağıdaki hangisi genel bütçe kapsamındaki kamu idarelerinden biri değildir? Türkiye Büyük Millet Meclisi evet. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı evet. Strateji ve Bütçe Başkanlığı evet. Jandarma Genel Komutanlığı evet. Vakıflar Genel Müdürlüğü değil arkadaşlar. Genel bütçe kapsamında değildir Vakıflar Genel Müdürlüğü. Devam ediyoruz. Evet, 6'ya geçtik. 7'ye geçiyoruz. 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin hesap verme sorumluluğu çerçevesinde yönetimin mali faaliyet, karar ve işlemlerinin kanunlara, kurumsal amaç, hedef ve planlara uygunluk yönünden incelenmesi ve sonuçlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne raporlanmasına ne ad verilir?
50-18 sayılı kamu mali yönetimi. Arkadaşlar mali kontrol değil. Hesap verilebilirlik değil. Alakası yok. Mali saydamlık. Hayır. İç denetim değil. Bu dış denetimdir arkadaşlar. Bunun cevabı Edirne'dir. Çünkü burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raporlanması, başka bir kurum, dışarıdaki bir kurum denetiminden geçtiği için cevap Edirne. 8. soru. 1982 Anayasası'na göre yukarıda verilen yükseköğretim kurumlarında hangileri özel kanunlarının hükümlerine tabidir? Bakıyoruz. Milli Savunma Üniversitesi doğrudur. Polis Akademisi doğrudur. Bilkent Üniversitesi değildir. Ankara Üniversitesi değildir. Bize özel kanunların hükümlerini sormuş. Cevap Adana arkadaşlar. 9. 1982 Anayasası'nın yükseköğretime ilişkin hükümleri göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ya üniversitelerle alakalı şeyler çıkmaya başladı. Neyse bakalım. Vakıflar tarafından kazanç sağlamak amacıyla üniversite kurulamaz. Hayır. Üniversite kurmanın amacı eğitim vermektir. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı'na bağlı yükseköğretim kurumları özel kanunların hükümlerine tabidir. Doğrudur efendim. Rektörler Cumhurbaşkanı'nca, dekanlar ise Yükseköğretim Kurulu'nca atanır. Doğru. Üniversitelerin hazırladığı bütçeler Yükseköğretim Kurulu'nca tetkik ve onaylandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na sunulur. Doğrudur. Üniversiteler arası ihtiyaçlara göre öğretim elemanlarının görevlendirilmesine ilişkin hususlar Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile düzenlenir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi değil arkadaşlar. Cevabımız Edirne. 10. 2547 sayılı kanuna göre bu bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. İlgilendirmiyor. İlgilendirmiyor. Uyarınca değil. Bizi ilgilendirmiyor. Yeni kurulan değil. 18. soru bizi ilgilendiriyor. 4982 sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi bilgi edinme hakkının kapsamı içerisindedir? İçerisinde olduğunu soruyor. İdare soruşturma güvenliğini tehlikeye düşürecek bilgi ve belgeler değildir arkadaşlar. Güvenlik tehlikeye düşüyorsa bilgi verilmez. 2. Suç işlenmesine yol açacak bilgi ve belgeler kesinlikle verilmez. Kanunlarına göre ticari sır, bilgi ve belgeler, ticari sırlar verilmez. Haberleşmenin gizliliği ilkesine ihlal edecek bilgi ve belgeler düşünülemez bile. Kişilerin çalışma hayatını ve meslek onurunu etkileyecek nitelikte olan istihbaratına ilişkin bilgi ve belgeler bu kanun kapsamı içerisindedir arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir.
19. 19 da güzel. 47-34 sayılı Kamu İhale Kanunu. Kanuna göre ihale komisyonu ile ilgili aşağıda yer alan ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor. Karşı oy kullanan komisyon üyeleri gerekçesini komisyon kararına yazmak ve imzalamak zorundadır. Evet, doğrudur. Kararlarda çekimsiz kalınamaz. İhale komisyonu salt çoğunlukla toplanır. Şu kalsın burada. Komisyon başkanı ve üyeleri oy ve kararlarından sorumludur. İki üyenin ihale konusu için işin uzmanı olması şarttır. İhale komisyonu salt çoğunlukla toplanmaz arkadaşlar. İhale komisyonu tam bir şekilde toplanır. Devam ediyoruz. 20. soru. 47-34 sayılı Kamu İhale Kanunu'na göre ihale komisyonu en az kaç kişiden oluşur? Kamu İhale Komisyonu kaç kişiden oluşur? İhale kalıyorsa birinde hemen bunun harflerini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 kişiden oluşur arkadaşlar. Kamu İhale Kanunu'na göre İhale Komisyonu, ihale 5. 21'e bakalım. Mal, 36-28 sayılı mal bildiriminde bulunulması bu bizi ilgilendirmiyor. Harcırah Kanunu. Aşağıdaki kamu kurum ve kuruluşlarından hangisi 62-45 sayılı Harcırah Kanunu'na tabi değildir? Emniyet Genel Müdürlüğü tabidir. Karayolları Genel Müdürlüğü tabidir. Türk Hava Yolları Genel Müdürlüğü soru işareti. Büyükşehir Belediyesi tabidir. Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü tabidir. Türk Hava Yolları Genel Müdürlüğü tabi değildir arkadaşlar. 23. 62-45 sayılı Harcırah Kanunu'na göre memuriyet mahalli dışında görevlendirilen memur ve hizmetinin saat 11'de görev mahallinden ayrılıp aynı gün saat 20'de görev mahalline dönmesi halinde yevmiyesinin ödenme oranı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Memur mahallinden ayrılıp aynı gün saat 20'de görev mahalline dönmesi. Burada tam gün geçirmemiş arkadaşlar. 1 bölü 3 de olmaz. Çünkü öğleyi orada geçirmiş. Öğle ve akşamı geçirmiş. Akşam 19'dan sonra öğlen 13 saatlerini geçirmiş. O zaman kaçta kaç alır bu? 2'de 3. 3'te 2. Yani cevap Ceyhan arkadaşlar, pardon. 24 bu bizi ilgilendirmiyor. 25, 26 ilgilendirmiyor.
28 ilgilendirmiyor. 30 ilgilendirmiyor. 31 ilgilendirmiyor aslında ama yine de güzel bir soru. Kanunların ayrıca bir yürürlük tarihi belirlenmediyse ne zaman yürürlüğe girdiği kabul edilir. TBMM tarafından onaylandığı gün hayır. Cumhurbaşkanı imzaladığı hayır. Resmi gazetede yayımlandığı gün arkadaşlar. Resmi gazetede yayımlanıyorsa o gün yürürlüğe girmiştir. Resmi gazetede yayımlanıyor, hayır. Değil. Cevap Ceyhan. 32 üniversite diyor. Geçelim. 34. Resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslara ilişkin verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor. Başlıkta ilk satıra TC kısaltması, ikinci satıra idarenin adı büyük harflerle, üçüncü satıra birimin adı ilk harfleri büyük, diğerleri küçük harflerle ortalanarak yazılır. Evet, yazılır. Belgelerde sayı bulunması zorunludur. Doğrudur. Belgenin en son yetkili tarafından güvenli elektronik imza ile imzalandığı zamanı gösteren zaman damgasındaki tarih bilgisi belge tarihi olarak esas alınır. Evet. Metindeki noktalama işareti kendinden önce gelen harf arasında bir karakter boşluk bırakılır. Hayır efendim, boşluk bırakılmaz. Bırakılmaz. Yine diğerini okuyalım. İdare dışına gönderilen belgeler gerekiyor. Belgenin gideceği yerin adresi, muhatap yazılır. Hayır. Yani evet, burada yanlış olanı soruyor. Yanlış Deniz arkadaşlar. Yani burada bir karakterin boşluk bırakılmaz. Mesela şunu söylüyor. Bugün okula gittim. Boşluk bırak, nokta koy. Böyle bir şey yok. Gittim ben yanına nokta konulur ve boşluk bırakılır. 35. Bakalım ne soruyor. Aşağıda resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslara ilişkin verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Tüm yazışmalar saygılarımla, iyi dileklerimle veya bilgilerinize sunulur ibareler ile bitirilebilir. Evet, herhangi bir sıkıntı olmaz. Elektronik ortamda yapılan yazışmalarda yetkili makamın ad ve soyad bilgilerinin üzerinde belgenin güvenli elektronik ortamda yazışmaları. Evet. İdareler sonrası yazışmalar belgeyi imzalayacak olan makam muhatap idaresinin alt üst ilişkisi belgenin içeriği ve önem derecesi dikkate alınarak hazırlanacak olan ve yetkili makamlarca uygun görülen imza ve yetki devri yönergesine göre seçilir. Burada bir sıkıntı var. Denizli'ye bakalım. Denizli idare başka bir idarenin kendisi Kurala uygun şekilde hazırlanmamış bilgiyi reddedemez. Evet, reddedemez. Belgenin imzalayıcı olan yetkin makam belgeye ait imzalamış olan gizlilik derecesine ait ilişkin hususlara riayet etmek mükelleftir. Arkadaşlar cevap Ceyhan'dır burada. Çünkü doğru olanı soruyor. Ve 35 de doğrudur arkadaşlar. Diğerleri yanlıştır. İyi dileklerimle ifadesi olmaz. Daha ifade yer verir. Bilgi edinme. 36. Bilgi edinme hakkı kanununun uygulanmasına ilişkin esas ve usullere ilişkin verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 4982 sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre uygulanması kapsamında TC Merkez Bankası ve üniversitelerin faaliyetleri hakkında bilgi talep edilebilir. Evet, Türkiye'de ikamet eden yabancılar, Türkiye'de faaliyette bulunan yabancı tüzel kişiler isteyecekleri bilgi kendileriyle veya faaliyet alanlarıyla ilgili olmak kaydıyla ve karşılıklılık ilkesi çerçevesinde bilgi edinme hakkına yararlanabilirler. Kurum ve kuruluşlar görev ve hizmet alanlarına giren konulardaki bilgi veya belgelerin konularını ve bunların hangi birimde mevcut olduğunu ihtiva eden kurum dosya planlarını konuyla ilgili mevzuatta belirlenmiş ilkelere uygun olarak düzenlerler. Bilgi edinme başvurusu başvurulan kurum ve kuruluşların ellerinde bulunan veya görevleri gereği bulunması gereken bilgi veya belgelere ilişkin olmalıdır. Elektronik posta yoluyla yapılacak başvurularda tebligat başvuru formunun kurum veya kuruluşun bilgi edinme birimine elektronik posta adresine ulaştığı tarihi imzaya izleyen 5. günün sonunda yapılmış. Ayda 5 nereden çıktı? İyi gidiyordu. Şurada olmadı. Cevap Edirne. Devam ediyoruz. Ne diyor? 37. Aşağıda verilen görevlere atanmaya ilişkin verilen şartlardan hangisi yanlıştır? Müdür, şube müdürü, baş mühendis ve bu düzeyde bulunan görevliler ile daha üstü görevlere atanabilmeleri için en az 4 yıllık yüksek öğretim görmüş olmaları şarttır. Evet. Programcı, şef, amir ve bu düzeyde görevlere atanabilmesi için en az 2 yıllık yüksek öğretim olmalı. Evet. O zaman evet. Evet. Memur 2 yıllık olmasına gerek yok arkadaşlar. Lise mezunu da olabilir. Burada cevap Edirne. Kuralların kurullar, devlet memurlarının şikayet ve 39. Devlet memurlarının şikayet ve müracaatlarına ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şikayetler söz veya yazı ile en yakın amirden başlanılarak silsile yolu ile şikayet edilen amirler atlanarak yapılır. Doğrudur, yapılır.
Şikayet hakkında karar verme yetkisi şikayet edilenin ilk disiplin amirine aittir. Şikayetlerin incelenmesi ve bir karara bağlanarak şikayet sahiplerine tebliğ edilmesi ile ilgili bütün işlemlerin en geç şikayet dilekçesinin karar merciine intikal ettiği tarihi izleyen 30 gün içinde tamamlanması zorunludur. Şikayette bulunan ve şikayet edilen memurlar yetkili amirlerce verilen kararlara karşı bir defaya mahsus olmak üzere kararın kendilerine tebliğini izleyen 5 iş günü içinde bir üst merciye itiraz edebilirler. Hayda. 5 iş günü nereden çıktı? 5 nereden çıktı? Cevap Denizli'dir arkadaşlar, böyle bir şey yok. Şikayet haklarını kullanan devlet memuruna şikayetten dolayı bir ceza verilemez. Doğrudur. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetine dair yönetmeliğe göre yaz dönemi hangi tarihler arasını kapsar? Yaz dönemi, bu soru çıkmıştı diğer kurumların sınavlarında. Burada örnek soru olarak da verilmiş. Tekrar çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Önce şöyle biz yazıyoruz. Mayıs ve Eylül'ü yazıyoruz. Çünkü Nisan ilkbahar, Mayıs tam yaza girdiğimiz zaman ve bunların başına 15 ekliyoruz arkadaşlar. Bu yaz dönemi, tatil dönemi. 15 Mayıs, 15 Eylül. Bakıyoruz, 15 zaten bunların başında yok. 15 bunda var. Mayıs, 15 Mayıs, 15 Eylül. Mayıs'ı işaretliyoruz. 15 Nisan değil, 15 Ekim değil. Ekim'de zaten kış oluyor. Havalar soğuyor. 15 Mayıs, 15 Eylül. Taşınır mal yönetmeliğine göre kamu zararının karşılanmasına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kullanmak üzere tesellüm ettikleri taşınırlarda meydana gelen zararların kamu görevlilerinden tahsil edilmesinde zararın kendilerinin kasıt, kusur, ihmal veya tedbirsizlik ya da dikkatsizlikleri nedeniyle oluşmuş olması şartı aranmaz. Hayda. Aranır olacak arkadaşlar. Yanlış soruyor. Bu kalsın burada. Soru işareti koyalım. Kullanılmak üzere kamu görevlilerinden teslim edilen mallarda meydana gelen kamu zararının değer karşılığı değer tespit komisyonunca tarafından tespit edilir. Doğrudur. Ortak kullanım alanına tahsis edilen dayanıklı taşınırlarda meydana gelen kamu zararı zararın oluşmasına kasıt, kusur veya ihmali olanlardan tahsil edilir. Taşınırların özelliğinden kaynaklanan yıpranma ile usulüne uygun olarak belirlenen firelerden dolayı sorumluluk aranmaz. Olağan kullanımından kaynaklanan yıpranma ile usulüne uygun olarak belirlenen firelerden dolayı sorumluluk aranmaz. Evet arkadaşlar, bu cevap Adana'dır. Bizi yanlış soruyor. Yanlış A şıkkındadır.
Merkezi Yönetim Harcama Belge Yönetmeliğine göre böyle bir şeyimiz yok. Sorumluluğumuz, doçentlik yok. Yükseköğretim Kurumları genel görev yükselme, böyle bir şeyimiz yok. Doktor öğretim üyelerine, öğretim üyesi, Üniversite Akademik Teşkilatı, Yükseköğretim Kurumu, çift anadal, bunlardan sorumlu değiliz. Arkadaşlar burada bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hangi sorular çözülmesini istiyorsanız, hangi konular anlatılmasını istiyorsanız yorumdan yazın ki oradan bilelim neyi anlatıp neyi anlatmayacağımızı. Kendinize tekrardan çok iyi bakın.